Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'ta ikinci hesabımda Rebirth atacağız birlikte. Şu an 0 1 Rebirth'ım herhalde. Bilmiyorum. Şimdi kendime Private Server verdim. Private server. Şimdi diğer hesabımla hızlıca geleceğim ve kendime rebirth attıracağım. Tabi bunun için brainrotlar da gerekecek. O brainrotları bulmamız gerekecek. Şimdi bir tane mesela Gangster Footera çıkarsa evet, tamam, Gangster Footera çıktı. Şimdi ilk brainrotlarım
Gangster Footera.
Benim biraz ses kısayım. Birlikte oynayabiliriz yani. Scamlemiyorum ama tek kural scamlemek yasak. Banlamıyorum da. Öylesine chill chill oynayabilirsiniz. Yani chill kalabilirsiniz. Eğer biri sizi scamlerse mesela, o zaman bana diyebilirsiniz. Ben de o kişiyi banlarım. Sizi ilk önce sizden aldığı brainrot'u alıp onu banlarım. Size geri veririm. Şimdi gireyim hızlıca ben. Şuradan bakayım. Bekleyin.
Coco Fanto Elefanto.
Oha, Brainrot God çıktı. Bekleyin. Tamam. Oldu. Şimdi gireyim. Tamam, ben buradayım. Benim çok güçlü brainrotlarım yok şimdilik. Tek bunlarım var. Bir tane Tututu Sahurum vardı ama scamledi birisi. Neyse. Hızlıca ben kıpırdamayacağım. Buradan. Böyle bekleyeceğim. Bekleyin, biraz buglıyım. Daha yeni girdiğimden dolayı.
Neyse. Hızlıca brainrotları almaya başlayalım.
Graipuss Medussi.
Şimdi tek bir tane brainrot alsam yeter. Çünkü yeterince para yapacak. Tamam, ikisini alacağım. Şuradan Trippi Troppi var mı orada bakayım. Evet var bir tane Trippi Troppi.
Trippi Troppi.
O gelene kadar ben hızlıca geri alayım brainrotumu. Tamam. Çaldım. Şimdi emin olalım. Tamam. Rebirth'ımızı attık. Şimdi Brr Brr Patapim ve Boneca Ambalabu gerekiyor.
Boneca Ambalabu.
Bır Bır Patapim var. Hızlıca hızlıca. Zamanımızı kaybetmeden.
Graipuss Medussi.
Şuradan Graipuss Medussi'yi geri alalım. Nerede?
Brr Brr Patapim.
Brr Brr Patapim burada. Hızlıca gelelim. Şimdi Trulimero Trulicina ile Şimpanzini Bananini. Şimpanzini Bananini çok geleceğini, hemen geleceğini sanmıyorum. Ama Trulimero Trulicina gelir.
Graipuss Medussi.
Şimdi iki kat olmuş bile base'imiz. Kaç milyon? 12,5 milyon. Tamam, bu kadar para yeter. Hızlıca halıya bakayım. Aa, bir tane Trulimero Trulicina geldi sandım ya. Trippi Troppi'ymiş. Şimdi base'imde benim hiçbir şey olmadığından dolayı hızlıca ben public server'a gidip gereken brainrotları alacağım. Videoyu durduracağım tabi. Rebirth için gereken birkaç brainrot topladım ben. Bir tek Trulimero için aldım. Buradan da bir sürü brainrot aldım. Hatta bir tane Tralalero Tralala banlandı, onu aldım. Sonrası için. Durun bekle, arkadaşlara izin vereyim.
Allah şanslıydım ama az kalsın şeyi kaçırıyordum, şimpanzini.
Chimpanzini Bananini.
Nasıl olsa yeterince param var. Evet, Şef Krabra Kadabra ile Glorbo Frutto Drillo'yu da aldım.
Graipuss Medussi.
5 milyon gerekiyor şimdi. Şöyle base arkadaşlar izin verin. Hatta gerek yok bile. Ve şimdi diğer Rebirth için iki brainrotlar da var. <clears throat> Şimdi hızlıca base'ime gideyim. Şuradan yok. Glorbo Frutto Drillo ile Şef
Glorbo Fruttodrillo.
Şef Krabrakadabra'yı nerede? Şef Krabrakadabra nerede? Harbiden nerede? Gerçekten nerede bilmiyorum. O zaman Şef Krabrakadabra bekleyelim. Abi 2 yıldır Şef Krabrakadabra çıkmasını bekliyorum ya. Allah Allah. 1 milyon yıl sürdü çıkması için.
Chef Crabracadabra.
Şöyle buradan da şu.
Glorbo Fruttodrillo.
Rebirth atmak için bir sürü brainrot çıktı. Hatta bir tane daha brainrot çıktı. Benim rebirth'im için gerekiyor. Rebirth atamadım. Değil. Şimdi de Frigo Camelo beklemem gerekiyor. Huh. İnşallah. Şimdi shop'ta bakalım neler alabiliriz. Ama ben normalde bunda duracaktım. Ben burada durmayacaktım. Sadece 100 milyon gerektiği için brainrot alayım.
Graipuss Medussi.
Yakında ardı ardına rebirth atabileceğiz.
Şimdi Frigo Camelo çıkmasını bekliyoruz. Tabii bir gerektiğini biliyordum. Ama çıkmamıştı işte. Buradan bir tane zaten çıkacak. Bir tane Mythic Brainrot yakında. O zamana kadar da public'te beklemeye devam edelim. Abi Frigo Camelo çıktı. Önce girelim. Girelim. Ve gerekenleri alalım. Hatta Cocofanto Elefanto spamlandı lan.
Cocofanto.
Orangutini Ananasini. Oğlum normal mi lan? Private serverda çok şans oluyor. Baksanıza. Brainrot God, Mythic ve Legendary. Neyse, şimdi burada Frigo Camelo'muzu alalım. Burada.
Frigo Camelo. Graipuss Medussi.
Önce şuradan böyle devam edelim. Sonra iki bir bakalım. Dur şunu alayım.
Los Tortus.
Tamam, şimdi Bombardiro Crocodilo gerekiyor. Onu da zaten almıştım. Vallahi şu base'i bir 3 kat yapmayı deneyeceğim. Yani bir Rebirth'li base şu an kaç Rebirth oldu bilmiyorum. Ama başarabildim. Şimdi alması gereken Bombardiro Crocodilo. Bu da üstte zaten.
Bombardiro Crocodilo.
Şimdi Bombardiro Gusini bu da var.
Graipuss Medussi.
Ve 1 milyar para gerekiyor.
La vacca Saturno Saturnita. Los Tortus.
Tamam, bu yeter. Evet, yeterince paramız oldu bile. Şimdi hızlıca gidip geri alayım ben.
Trippi troppi troppa trippa.
Abi Brainrot God spamlandı lan.
Bombomini Gusini.
Gir. Tamam. Şimdi TTT sahur gerekiyor. Tabii ki onu da aldım ben.
Graipuss Medussi.
Benzin daire 2 kat. Bakayım mı? Buradan tamam. Ne yakında 3 kat olacak. Rhino Tosterino bu gerekiyor.
Rhino Tosterino.
Yanlış hesap aldım, bekleyin. Nerede Rhino Tosterino?
Rhino Tosterino.
Tamam.
La vacca Saturno Saturnita. Los Tortus. Los Chihuaninis.
Şimdi toplayalım parayı. O sırada TTT sahuru alayım. <clears throat>
Tetete Saur.
Tamam. Durun bekleyin. Şimdi geri alayım brainrotlarımı.
Ve rebirthlandı. Şimdi Cocofanto Elefanto ve 25 milyar gerekiyor.
Graipuss Medussi. La vacca Saturno Saturnita. Los Tortus. Cocofanto Elefanto.
Yeterince param olduğunda geri geliyorum. Arkadaşlar, Cocofanto Elefanto ile rebirtladım kendimi. Şimdilik de bu kadar olsun çünkü nasıl desem yani çok param yok ve Rainbow yani Girafa Celestre gerekiyor. O yüzden şimdilik bu kadar olsun. Sadece kendime biraz para toplamak için alacağım.
Graipuss Medussi.
Çünkü Admin Abuse'da belki bu hesapla oynarım. Yani oynarım, yerim kalmaz.
La vacca Saturno Saturnita.
Hemen biraz para kasmış.
Los Tortus.
Yani bu hesabın rebirth'ini burada bırakmayı düşünmüyorum.
Tralalita tralala.
Şimdi tüm bunları base'ime koyayım. Çünkü oyunu tüm kapatacağım.
Tralalelo tralala.
Eğer benimle oynamak istiyorsanız hesabımın ismini göstereyim. Justrandom02.
Trippi troppi troppa trippa.
Treno Struzzo Turbo 3000.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.